Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Evet arkadaşlar, şimdi babam eşeğimize heybesini sarıyor. Heybemizi hazırlayıp oradan yayılıma çıkacağız. Çiftliğimizi merak edenler olmuş. Şöyle koyunlarımızı da çekelim. Onların yanına gidelim. Yemliklerimiz var bakın buralarda. Koyunlarımız ağır gebe. Yavaş yavaş kuzulama başladı. Şurada kuzularımızı da görüyorsunuz. Şimdilik 6 koyunumuz kuzuladı. Maşallah ölüm yok. 5 tanesi tek, bir tanesi 300. Toplam 8 kuzumuz oldu. Evet, babam da bir yandan eşeğimizin heybesini hazırlıyor. Maşallah bu arada eşeğimiz de güzel, uslu. Uslu olması zaten şimdi bir elimiz değirdiğimizde bir depinirdi, bir şey yapardı. Heybemiz hazır. Şimdi akşam yaylımı olduğu için lamba, parke falan da koyacağız içine.
Bana desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun diyorum.